Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on iki hisseden oluşan emeklilik garantili bir temettü portföyü analizi gerçekleştireceğiz ve bunu aslında sizlere sunmuş, bu on iki hisseyi tek tek çıkartmış ve sizlere göstermiş olacağım bugün. Şirketlerin içerisindeki detaylara çok fazla dalmayacağız. Zaten Finans ve Borsa kanalını abone olan, takip eden herkes buradaki on iki hissenin şu anki durumunu, geçmişten gelen momentumunu, gelecek durumunu gayet iyi biliyor. Faaliyet raporlarını bu şirketlerin defalarca kez okuduk. Yaptıkları yatırımları, sektörlerini nereye pivot ettirebildiklerini defalarca kez tartıştık. Değerleme hesaplarına göre kaç lira olması gerektiğini, içsel değerine göre ne kadar ucuzluk bulunduğunu daha önce yine defalarca konuştuk. Ve yine bu şirketlerin içerisinde bazılarının konjektürel eksileri olduğunu, bazılarının konjektürel artıları olduğunu, bazılarının önümüzdeki dönemde tekrar ivmelenebileceğini de defalarca kez konuştuğumuz için hisselerle ilgili uzun uzadıya bir konu konuşmayacağız da daha fazla bir dış perspektiften baktığımızı, bir büyük şablonu görmek istediğimizi bugün anlatacağım sizlere. Bu on iki hisseden oluşan emeklilik garantili temettü portföyümüzde uzaktan bakacağız, daha dışarıdan bakacağız ve genel olarak bu portföyün mantığını anlamaya çalışacağız. Temel yapmamız gereken nokta budur. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve ekstra video eğitim içerikleri için de katıl tarafına kayıt olmayı lütfen unutmayın diyorum. Hemen videomuza başlayalım. Şimdi burada dediğim gibi on iki tane şirket göreceğiz. Bunları ben yine ekrana açacağım isimlerini de görmeniz açısından ama daha da önemlisi sağ tarafa zaten edit kısmında sıralı bir şekilde yazdıracağız ve buradaki sepetimizi görsel olarak da sizler görebileceksiniz eklendiği çıkardığı noktaları. Birkaç tane notumuz var, hemen onları söyleyelim ve başlayalım. Birincisi, endeks daha düşecek, daha aşağılara doğru gelecek, o yüzden acele etmiyoruz ve zamanın maliyetini de her zaman düşünüyoruz. Örneğin dört beş ay aldığınız hissenin yatay kalması demek aşağı yukarı sizin mevduat faizinden hesaplarsak yüzde on beş yirmi zarar ettiğiniz, alternatif diğer yatırım araçlarının yükselişiyle birlikte belki yüzde otuz yüzde otuz beş zarar ettiğiniz anlamına geliyor. O yüzden bir, endeks düştükçe daha altlardan maliyetlenmek, kademelenmenin faydasını bileceğiz. İki, paranın bir zaman maliyeti olduğunu, yatayda kaldığı dönemler enflasyona rağmen kayıplar yaşadığımızı bilmemiz gerekiyor. Bu önemli bir noktaydı. Şimdi yıldızlı bir araştırma raporu, aslında bu araştırma raporu değil de istatistiksel bir veri çıkartılmış. Bunu sizle paylaşacağım. Amerikan hisse senetleri üzerinde gerçekleştiriliyor, yani yurt dışı borsaları üzerinde. Şimdi iki farklı kategoriyi inceliyorlar. Birinci kategori yapılan araştırmada bir şirketi ya da bir şirketi değil, burada daha fazla yirmi şirketten oluşan, özellikle de onun BIST otuzu düşünelim, ele alabilirsiniz. Daha anlaşılır söyleyeceğim. BIST otuzu alıyor ve yirmi sene sonraki getirisine bakıyor. Diğer gruba baktığımız zaman da yirmi sene boyunca her ay düzenli olarak aynı total miktara ulaşacak şekilde alımlar gerçekleşti. Tabii ki burada enflasyon hesabı da yine işin içerisine katılıyor. Bakıldığı zaman arada aşağı yukarı on katlık bir getiri farkı olduğunu görüyoruz. Hangi grupla? Her ay düzenli olarak alanla bir kere alıp unutan arasında. O yüzden bizler takip etmeyi bırakmayacağız. Rapor okumaya de- devam edeceğiz ve gerekirse de arbitraj yapacağız. Düzenli olarak alıp kendimizi emekli edebileceğimiz bir portföyden bahsediyoruz. Zaten bu on iki hisseye baktığım zaman çeşitlendirme yaptığımızı göreceksiniz. Geniş ve tam kapsamlı bir portföy olduğunu da yine göreceksiniz. Bu temel girizgah bilgilerini verdikten sonra hemen hisselerimizle başlayalım. İlk şirketimizi Türk Traktör olarak göreceğiz.
Türk Traktör'e baktığımız zaman zirai tarafta işlem yapan ve doğrudan otomotiv tarafında üretimler yapan bir şirket olduğu için bizim için çok kuvvetli. Faiz arttırımlarından negatif etkileneceğini biliyoruz ama rekor karlılık seviyeleri var. Bu da artı bir durumdur diyebilirim. Son zamanlarda epey ucuzlaması, epey fiyat düzeltmesine gitmesi, tam tepe noktadan alırsak aşağı yukarı yüzde otuz küsürlerde bir düzeltme gerçekleştirmesi de kendisini oldukça ucuz bir sınıfa koyuyor. Hemen İşmen'e bakıyoruz. İşmen yine iyi bir temettü şirketi, oldukça güzel karlılıkları var. Aynı zamanda faiz arttırımından negatif etkilendiği için konjonktürel bir eksisi var. Bu da fiyatını daha aşağılara çekiyor, daha ucuzdan alabilme imkanını bizlere veriyor. Gelelim bir sonraki şirketimize, Galata Wind'e. Galata Wind'e baktığımız zaman epey bir düzeltmeyi onun da yediğini görüyoruz. Özellikle petrol fiyatları, yani sonlu ve tükenebilir enerji kaynaklarının fiyatları düştükçe yenilenebilir enerji şirketi fiyatları da düşüyor. Ne zaman ki sonlu, yani petrol fiyatları yukarı doğru çıkıyorsa alternatif yenilenebilir enerji kaynaklarına ihtiyaç, talep arttığı için popülaritesi artıyor ve tekrar yukarı doğru gidiyor. Ama sektörel olarak baktığımız zaman bu sektörlerin içerisindeki en geleceğe hükmeden şirket diyebiliriz Galata Wind için. Sonraki şirketimize Ford Otomotiv'e gidiyoruz. Ford Otomotiv'in çok kuvvetli bir iştirak yapısı olduğunu, çok kuvvetli bir yönetim organizasyonu olduğunu, zaten bir Koç grubu iştiraki olduğunu da görebiliyoruz. Bu da bize şunu veriyor. Düzenli, yıllardır para kazandıran, düzenli, yıllardır yatırımcısını küstürmeden temettü dağıtan iyi bir temettü şirketi. Hangi? Dördüncü temettü şirketimiz Ford Otomotiv. Beşe geçtiğimiz zaman karşımızda Enerjisa var. Enerjisa'nın hem hibe, teşvik, devlet tarafındaki aldığı işler kuvvetli, hem aynı zamanda enerji işi yaptığı için önü açık, hem de Türkiye'de bildiğiniz gibi daha önce defalarca kez değinmiştik. Elektrikli araçların şarj istasyonu dediğimiz zaman birinci sırada Enerjisa çıkıyor. Geleceğinin çok açık olduğunu görebiliyoruz. Bir sonraki şirketimizde Anadolu Hayat'a gidiyoruz. Tabii ki burada incelediğimiz tüm şirketlerin faaliyet raporlarının kuvvetli olduğunu, reel büyümeye tabi olduklarını, bilanço yapılarının iyi olduğunu, karlılıklarda herhangi bir problem yaşamadıklarını görüyoruz uzun vadede. Tabii ki dönemsel olarak eksiye artıya gidişler söz konusu olacaktır ama uzun vadede gayet iyiyiz. Bir sonraki şirketimiz, yani altıncı şirketimiz Anadolu Hayat. Bir zaten sigorta şirketi olduğunu, uzun vadeler bizi götürebilecek iyi bir temettü şirketi olduğunu da görüyoruz. Sonraki şirketimize geçtiğimizde Doğuş Otomotiv'i burada göreceğiz. Doğuş Otomotiv distribütörlük tarafında kuvvetli. Şu an özellikle çok çok ucuz noktalarda yer alıyor karına göre. İşte bu da yüksek faizlerde araç satışı azalacağı için önümüzdeki konjonktürde negatif etkilenecek. Şimdiden fiyatlar o yüzden aşağı doğru gidiyor. Önemli olan zaten şimdi alıp senelerce biriktirmektir. Her düşüşte, her krizde, her olumsuz durumda bilançosu iyi olan, iyi yönetilen şirketleri alıp beklemek bizim için çok sağlıklı olacaktır. Bunun en bariz örneğini her yerde söylüyorum, bir daha söyleyeyim. Pandemide hava yolları şirketi almak doğru bir yatırım nasıl oluyorsa faizler yükselirken de otomotiv şirketleri almak doğru olacaktır. Çünkü düştükçe düştükçe dibin dibi fiyatlara geldikçe alıp alıp biriktirilecek. Faizler tekrardan çok aşağı seviyelere geldiğinde de biz buradan iyi paralar kazanmış olacağız. Ama bu zaten bizim uzun vadeli tutacağımız bir temettü şirketi olarak karşımızda.
Bir sonraki şirketimizde Akbank'ı görüyoruz. Akbank hocam çok az temettü dağıtıyor diyebilirsiniz. Doğru, çok az temettü dağıtıyor ama çok az temettü dağıtmasına rağmen verimlilikleri çok yukarıda yer alıyor. Çünkü bankacılıkta kar oranları çok yüksek. Son zamanlarda iyi çıkışlar yaptı. Bunun düzeltmelerini mutlaka beklememiz gerekiyor. Bu video içerisinde ne hedef seviyeler söylüyoruz ne şirketlerle ilgili bilanço verilerini inceleyip detaylı bir analiz yapıyoruz. Aslında bizim yaptığımız, dediğim gibi bu on iki hisseyi sizin için seçilmiş ve zaten arkada araştırılması yapılmış, sizi emekliliğe götürecek bu temettü portföyünü göstermek hedef amacımız. Bunun haricindeki diğer teknik temel tüm incelemeleri zaten daha önceden yapmıştık veya önümüzdeki süreçte de yapmaya devam edebiliriz. Bir sonraki şirketimizde artık yazılım tarafına da bir bakış atıyoruz. Çünkü yazılım da bizim için önemli bir konu. Burada da Logo Yazılım karşımıza çıkıyor. Hem yıllardır sektörün içerisinde ismiyle kalitesiyle var olan bir şirket, hem yıllardır yatırımcısına endeksin de doların da üzerinde kazandıran bir şirket, hem de küçük startuplara yatırım yaparak o ivmelenme noktasında da çok sağlıklı olacak bir şirket. Logo Yazılımı burada yine görüyor. Bir sonraki şirketimiz Ereğli. Hocam Ereğli'nin gidişatı kötü değil mi? Ereğli'yi niye bir portföy alalım ki? Çünkü bir hedge mekanizması, bir denge sistemi sağlamaya çalışıyoruz. Evet, Ereğli şu anda kötü durumda. Önümüzdeki birkaç ay kötü durumuna devam etme ihtimali de çok kuvvetli. Ama zaten şu an kötü olan bazı şirketler de bu portföyün içerisinde olmalı ki gelecekte bu kötü olanlar iyiye evrilip iyi olanların bazıları kötüye evrildiğinde bir denge mekanizması, bir terazi sistemi sağlayabilelim. Çünkü Ereğli'nin genel yapısına baktığımızda, yani komple bir faaliyet raporu, işleyiş yapısı, sektörün içerisindeki durumu bozulursa tabii ki komple çıkartacağız. Ama Ereğli'nin baktığımız zaman belli konjektürel ve geçici negatif özellikleri olduğu için şu anda kötü durumda. Bunlar ortadan kalkınca ne olacak? Tekrar iyileşecek. O yüzden Ereğli demir çelik sektörünün yapı taşı hissesi olarak yine bu on iki hissenin içerisinde yerini alıyor. Bir sonraki hissemizde Yunsa'ya tekstil tarafına gidiyoruz. Zaten Türkiye'nin tekstil yapısının kuvvetli olduğunu biliyoruz. Yunsa da bunun içerisinde hem temettüsüyle hem büyümesiyle, bilanço yapısıyla, teknik kademeleriyle bize çok uygun bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Yunsa'yı on birinci şirketimiz olarak bu temettü portföyünün içerisine alıyoruz. Son şirketimizde bir holdinge gidiyoruz. Bu da Sabancı Holding. Yine Sabancı Holding az temettü dağıtan ama o kadar az temettü dağıtmasına rağmen verimliliği çok yüksek olan, çünkü inanılmaz kar patlaması olup bir buçuk iki iki buçuk F K'larda gezen bir şirket. Bu yüzden Sabancı Holding'i de bu on iki hisse senedinin on iki hisse senedinden oluşan temettü portföyünün içerisine mutlaka ekliyoruz. Bu on iki hisseyi alıp özellikle de her ay almanıza da gerek yok. Doğru ve stabil bir takip yapabilirsiniz ve aydan aya almasanız da üç ayda bir, altı ayda bir eklemeler yaparak on sene taşıdığınız zaman mutlaka ama mutlaka sizi net bir şekilde finansal özgürlüğe kavuşturacak, sizi net şekilde temettü emeklisi yapacak. Yani herhangi bir başka hiçbir şey yapmadan sadece bu portföydeki şirketleri elinizde on senedir tuttuğunuz için kendinizi geçindirebileceğiniz, çalışmadan hayat sürebileceğiniz bir sistemi sizlere rahatlıkla kuracak on iki hisseden oluşan temettü portföyümüzü sunmuş, bitirmiş oldum. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Sizler için faydalı olduysa abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak ve katıl tarafına kayıt olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.